Herkese selamlar. Ben Oğuzhan Çetin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terze Mahallesi'ndeyiz. Bir köy tanıtım videosu çekeceğiz. Anadolu'muzun güzel köylerini bir bir gezmeye devam ediyoruz. Yani şu anda hissettiğim duygular inanılmaz. Çünkü o kadar sakinlik var ki. Az önce bir yağmur yağdı. Yapraklardan düşen o yağmur damlalarını duyuyorum. Etraf zaten sonbaharın renkleriyle kaplanmış şekilde. Yapraklar sararmış, suları çekilmiş. Artık bir aya falan yapraklar da dökülür burada. Terze Mahallesi deniz seviyesinden doksan altı metre yükseklikte. Ee, bu köy yazın kalabalık oluyor. Kışın burası soğuk olduğu için insanlar genellikle ilçe merkezine ya da İstanbul'da ya da yurt dışında oturuyorlarsa kendi yaşadıkları yerlere gidiyorlar. Burayı genelde yazlık için kullanıyorlar. Şimdi ise Terze Mahallesi'ni hep birlikte gezelim. Yani şimdi kışın burada çok insan yok ama insanlar tarlalarına yazın burada e, lahana dikiyorlar. Kendi biberlerini dikiyorlar, domateslerini dikiyorlar. Ve aynı zamanda da kuş, börtü, böcek gelmesin diye de korkuluk yapmışlar. Ben uzaktan e, baktığımda ben insan zannetmiştim. Ama oraya bir cansız manken yerleştirmişler. Köyde bir sessizlik var. Kimseler yok. Aşağıdan hayvan sesleri geliyor, çan sesi geliyor. Burada büyükbaş hayvan besliyorlar genelde bu bölgede, bu coğrafyada. Şimdi o tarafa doğru ineceğiz. Yani arkamdaki görmüş olduğunuz eve bakar mısınız? Nereden baksak yetmiş seksen yılı var. Belki daha fazla. Yani orada belki kimler yaşadı, kimler geldi, kimler geçti. Yani aslında hayat bu kadar kısa. O ev halen de sağlam. Sağlam görünüyor. Yani eskiden yapılan her şey aslında sağlam. Aynı zamanda da satılık arsa yazmışlar. Bu bölge satılık. Yani şimdi baktığımızda şehirde bu evleri göremiyoruz. Şehirde hep apartmanlar var, binalar var. Binalardan zaten e, ağaç da göremiyoruz. Gökyüzüne, gökyüzünü bile göremiyoruz yani. Ancak kafamızı kaldırmamız gerekiyor. Ama köyler öyle değil. Köyde evler bile yan yana yapılmamış, sık yapılmamış. Hep böyle arsanın bir köşesini yapmışlar evi. Ee, evin önünde büyük bir alan var, boşluk var. Oraya insanlar sebzelerini dikmişler, meyvelerini dikmişler. Çalışmışlar orada. Geçimlerini öyle sağlamışlar. Hayvancılık yapmışlar.
Yani doğayla bir bütün yaşamak lazım aslında. Eskiden köyden şehire bir göç vardı. Şimdilerde ise son yıllarda şehirden köye doğru bir göç başladı. Ki insanlar da haklı. Şehirde artık nefes alınamayacak bir hale geldi. Yani bizler de fırsat buldukça köylere gitmek gerekiyor. Gitmemiz lazım. Bakın şurada köylüler biberlerini dikmişler. Yazdan kalma bir bahçe burası herhalde. Burada biberler var. Üzerlerinde kırmızı kırmızı biberler olmuşlar. Böyle bu alanda satılıkmış. Satılık yazmışlar buraya. Akşama da çok az kaldı. Yaklaşık yarım saat sonra hava kararacak. Aşağıda koyunlar var. Şurada. Halen hayvancılıkla geçimlerini sağlayan insanlar köylerimizde var. Şöyle burada köy çeşmesi var. Aktif mi bilmiyorum. Bir bakalım. Çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor. Çeşme aktif değil. Yani köyler gerçekten çok güzel. Onun için köyleri çok sevdiğimden köy videoları yapıyorum. Yeni bir seriye başladım. Yani köy tanıtım videoları diye. Anadolu'muzun güzel köylerine gidip o köyleri sizlere göstermeye çalışacağım. Bugün de Terze Mahallesi'ndeyiz. Sinop'un Ayancık ilçesine bağlı Terze Mahallesi'ndeyiz. Terze Mahallesi'nin güzelliklerini sizlere gösteriyorum. Şu şahane manzaraya bakar mısınız? Yani dağlar böyle sonbaharın renkleriyle karışmış. Kimi yerlerde kırmızı yapraklar var. Kimi yerlerde sarı yapraklar var. Bir sis bulutu var yukarıda. Kavak ağacı var. Şurada cennet hurması var. Cennet hurması ağacı var. Terze Mahallesi aslında görünen kısmı bu şekilde. Aşağıda da evler var. Birkaç tane evin <laughs> dumanı tütüyor. Hala buralarda on iki ay boyunca yaşamlarını sürdüren insanlar var. <clears throat> Geçimlerini de hayvancılıktan sağlıyorlar. Bu bölgede arıcılık da çok fazla. Kestane balı üretiyorlar. Aynı zamanda dağlarda kestaneler de var. Kestaneyi de kestaneden de geçimlerini sağlıyorlar.
Akşam olacak artık. Elektrik lambaları yandı. Ben de köyün her yerini gezmek istiyorum. Yine insanlara bakar mısınız? Çok güzel bir bağ evi yaptırmışlar. Muhtemelen ataları burada yaşamış. Orada bir ahşap ev var. Belki seksen yılın üstünde. Ve oradan gelen çocuklar da buraya evlerini yaptırmışlar. Bu köyü genelde yazlık için kullanıyorlar. Kışın bu köyde pek insan olmuyor. Terze Mahallesi deniz seviyesinden doksan altı metre yükseklikte. Burada bile zeytin yetişiyor. Zeytin ağacı. Size fındık ağacını da göstermek istiyorum. Karadeniz bölgesinde özellikle Giresun taraflarında, Ordu taraflarında, Rize taraflarında. Rize'de genellikle daha çok çay üretimi var da Giresun taraflarında, Ordu taraflarında çok fazla fındık üretimi var. Fındık ağaçları var. Burada da bu Terze Mahallesi'nde de fındık ağaçlarını görüyoruz. Burada da fındık ağaçları var. Ama bu bölgede çok fazla fındık ağacı yok. Bu bölgede genellikle dağlarda kestane ağaçları var. İnsanlar burada e, arıcılık yapıyorlar. Kestane balı üretiyorlar. Aynı zamanda da hayvancılık yapıyorlar. Çok fazla büyük baş var ve e, küçük baş koyun besliyorlar. Yani bu bölgede özellikle şunu da söylemek istiyorum. Birkaç tane çobanla ben görüştüm. Çobanlar burada genelde kır keçisi beslemiyorlar. Yani kır keçisini e, hem tabii coğrafi bakımından sık ağaçlı ormanlar var. Belki o bakımdan, ama buranın insanı genellikle koyun etini çok seviyormuş. Keçi etini pek sevmiyormuş. Keçi eti, keçi yani keçi alımı burada yokmuş bu bölgede, Sinop bölgesinde. Ee, insanlar burada koyun besliyor. Onu da söylemek istedim. Burada da fındık ağaçları var. Fındık ağaçları da artık yaprakları suyunu çekmiş ve bir aya falan yapraklar yere düşer. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Havada böyle kara bulut var. Yağmur gelecek belli. Burada hala aktif bir çeşme görüyoruz. Köy çeşmesi. Buradaki suyun birikmesi nedeni de aslında buradan köyden gelen hayvanlar burada sularını içsinler diye yapılan bir uygulama diye düşünüyorum. Burada cennet hurması ağacı var. Yine çok eski bir ahşaptan ev görüyoruz arkadaşlar. Kullanılmıyor bu ev. Bu ev kullanılmıyor. Köy hakkında bir bilgi verebilir misin bize?
Köye
Köyde kaç kişi yaşıyor? Yazları burası kaç kişi oluyor?
seçim zamanı elli sekiz kişi yaşıyor. Yani çoğu da gurbette bizim köyümüzün. Yani Yaşlılar, emekliler, onun gibiler kalıyor bu köyde. Şunlar zaten, bak bunu yapacak usta bulamazsın.
Niye?
Bu evi yapacak usta bulamazsın. Adam hala, evet ahşap evi, adam tutmuş onu, ne yapmış?
Şu ahşap evini mi?
Bırakmış. Yazık günah ya.
Evet, o ahşap ev kaç yıllık tahmini?
Belki altmış yetmiş yıllık.
Orada
Köyümüz şahanedir, düzlüktür, iyidir. Her yere kar var, buraya, <laughs> buraya en son gelir.
köy, burada köyde geçim kaynağı nedir?
Buradaki yapan hayvancılık yapıyor ya.
Hayvancılık mı yapıyorlar?
Tabii beş altı kişi hayvancılık yapar. İşte bağ bahçesini kazıyorlar falan filan.
Hı hı.
Ama genelde emekli kısmı buradadır.
Emekliler yaşıyor değil mi?
Emekliler yaşar yani. Şimdi adam e, otuz kırk yaşındaki adam burada istikbalini bulamaz. Köyde bulamaz.
Evet. Çünkü geçim yok burada.
Geçim yok.
Geçinemez değil mi?
Tabii geçim yok.
Genelde emekli kesim var.
Yani kendini kurtaran İstanbul'a gidiyor falan filan, oraya buraya gidiyor yani.
Evet, evet doğru diyorsun.
Ne yapsın adam burada? Ha?
Aynen öyle. Köy ama çok güzel. Çok havadar. Ben çok beğendim köyü.
Şu. Çünkü alçak düze koymuşlar köyümüzü.
<laughs> Evet.
O yüzden köyümüz şahane.
Köy çok güzel.
Yani o tepelere falan kar yağar, en sonra bize gelir. Biz malımızı, hayvanımızı koyuveririz, o tepelerde kar olur. O şekilde yani.
Evet, evet.
Şahane bir yerdir.
Çok güzel.
Ha köyümüz böyle kalkınmaya kalksa en büyük sorunu köyümüzün su.
Hmm, su yok mu köyde?
Su, terko su yok.
Hmm,
En büyük sorunumuz ta beri gel ta karşı dağlar var ya.
evet.
Onlardan geliyor suyumuz. Hortumlarını onlardan geliyor yani. Arıza yaptığı zaman tekrar gidiyoruz oraya tamire.
Hmm,
Şimdi sondaj vuracaklarmış herhalde.
evet.
Ee, eğer vururlarsa belki bizim aşağıya doğru camiye bile zor geliyor suyumuz.
Hmm, evet.
En büyük sıkıntı su burada.
Onun e, bir an önce yani yapılması gerekiyor.
Yapılması gerekiyor. Yapılması gerekiyor.
Çünkü mağduriyet su olmadan hayat olmaz sonuçta.
Tabii tabii. Yani elbette ki elbette ki yani her şeyin suyundan oluyor.
<laughs>
Bağın, bahçen, malın, hayvanın ne her şeyin suyundan oluyor ya.
Aynen her şeyin kaynağı su. Evet, aynen öyle.
İşte onun yapılması gerekiyor. En büyük sıkıntımız köyümüzde su. Yolumuz yapıldı Allah'a şükür. Yolumuzu koruyoruz.
Yol çok güzel olmuş.
Ha çok şahane oldu. Yolumuz yapıldı. Bunları yapacaklar mı bilmiyoruz. Yani mahalle aralarını inşallah yaparlar.
İnşallah yaparlar.
Ama en büyük sıkıntı köyde su.
Evet. Teşekkür ederim abi.
Hele hele yazın. Hele hele yazın. Bak bu komşunun suyunu ben alıyorum. Yazın kesildiği zaman gidiyoruz bakımı onarıma. Öbürkü komşunun suyunu alıyorsun, bakıma onarıma gidiyorsun. En az bin beş yüzden, bin yedi yüzden, bin sekiz yüzden metre yukarıdan su geliyor bize hortumlarla.
Hmm, evet.
Onun da işte vahşi avlar geldiği zaman mecbur gidiyoruz.
Anladım. Onları anladım abi. Çok teşekkür ederim.
Ya sağ ol, teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Hadi.
Abi de belirtti. Köyde en büyük sorun suymuş. Yani buradan yetkililer de belki duyar. Şu arkamda görmüş olduğunuz eski yapı bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından kalma. Yaklaşık kırk elli senelik bir yapı, ahşap ev. Ahşap evin, e, üst kısmına da böyle ona ne diyorlar, eski böyle su kenarlarında çamaşırları döverken kullandıkları bir tokuç gibi bir şey olur böyle. O asılı. Yani çok tarihi bir yer. Köylerimiz gerçekten tarih bakımından çok zenginler. Burayı da size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz ahşap ev bundan elli altmış yıl önce, belki seksen yıl önce köy okulu olarak kullanılmış. Burada köy insanları çocuklarını buraya okutmak için göndermişler. Burada edindiğim bilgiye göre iki öğretmen bir de müdür görev yapıyormuş. İçeride hala bu kara tahtayı görebiliyoruz. Bundan bir yıl önce bir çekim yapmıştım. Ee, kanalımda mevcut. Şimdi sarmaşıklar içinde kalan bir köy okulu. Yine burada çok eski bir ev var. Buraları genelde bu türlü evleri ambar olarak kullanmışlar. Genelde insanlar kışın e, muhafaza etmek için bu türlü yerlere işte buğdayını, ununu, arpasını, mısırını bu türlü yerlere koymuşlar, muhafaza etmişler. O, o amaçla da kullan, kullanmışlar. Yani özellikle köylerimiz çok zengin. Yani köylerimizde hayvancılık yaparak çok fazla gelir elde eden insanlar var son zamanlarda. Arıcılık yapan, arıcılık yapan insanlarımız var. Yani aslında köylerde de geçim kaynakları çok fazla. Bağını bahçe, bahçeni sürüp, buğdayını ekip, işte ekinini ekip, ee, diğer işte bağdan bahçeden çok fazla gelir elde eden insanlar var. Ve de sakin bir yaşam aslında. Kolay değil, zor bir yaşam ama sakin, dingin, çok da e, huzurlu bir yaşam. En azından stres yok. Tabii herkese göre stres durumu değişebilir. Ama kendi açımdan diyorum. Köyde olduğum zaman yani hiç stresli olmuyorum. Yani çok sakin bir hava var. Çok dingin bir atmosfer var. Kuşların sesini çok net bir şekilde duyuyorsun. Mevsimleri çok, mevsimlerin geçiş şeklini çok iyi görüyorsun, hissediyorsun. Yağan yağmuru hissediyorsun. İliklerine kadar doğadaki olan bütün değişimleri görebiliyorsun. Bu muazzam bir şey. Bu harika bir şey.
Yani küçüklüğümde hep doğayla iç içeydim. Yani sonra üniversite zamanı evden ayrılmak zorunda kaldım. Üniversite okudum. O zaman o küçüklüğümdeki o doğayla iç içeliğim, o portakal ağaçlarında portakalın üstüne çıkmam, portakal ağacının üstüne çıkıp portakal yemem. Kış olduğunda doğaya gidip, ormana gidip kızılca mantarı e, toplamam. Onu gelip evde sobanın üstünde pişirmem. Bunları o kadar iyi, çok iyi anladım ki üniversite zamanında. Çünkü kendimi o şekilde huzurlu buldum yani. Sonradan anlıyorsun tabii. Bu şekilde. O, o yüzden yani köylerden kopmamak lazım. Bir ayağımız köyde olması lazım yani. Tabii şehirde de işlerimiz, güçlerimiz elbette var. Ama köyümüzü de unutmamamız lazım. Yani şu koca bir konak var arkadaşlar şurada. Şuraya bakar mısınız? Kaç hane yaşadı kim bilir burada. Çok büyük bir ev. Ahşaptan bir ev. Şöyle bu türlü evlerin karanlıktan çok görünmüyor ama aşağısını ahır olarak kullanıyorlardı. Ee, hayvanlarını altta bakıyorlardı. Üstte de insanlar kendileri yaşıyordu. Şimdi artık şu öten kuşlar var. Öten kuşlar kara tavuk. Bu bölgede de çok fazla. Antalya bölgesinde de. Aslında yurdumuzun her yerinde ağacın olduğu her yerde bu kuş, kuşu görebiliriz yani. Kara tavuklar artık şey diyorlar. Akşam oldu. Ee, biz dinleniyoruz. Dinlenmeye geçiyoruz. Kuşlar haber veriyorlar birbirlerine muhtemelen. İşte ben buradayım. Burada gecemi geçireceğim diye kendilerine haber veriyorlar. Köyün camisi de biraz yukarıda. Köyün aslında yerleşim yeri biraz daha ovada, böyle iki dağın arasında kalan bir köy. Ee, cami de biraz yukarıda kalıyor. Yer yer sisli. Artık eve gitme vakti geldi. Bir sonraki köy tanıtım videosunu eğer istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, görüşmek üzere.